Selam dostlar, YouTube severler, nasılsınız, iyi misiniz? Uzun süredir motovlog yapmıyorduk, tekrardan bir başlayalım dedik. Bakalım, görüyorsunuz arkadaşlar, İlkbahar geliyor, ilkbahar, ay gözünü seveyim. Bu ülke var ya şimdi rengarenk olacak. Eee dostlar nasılsınız? Ben hem çalışıp hem gezmeye devam ediyorum. Normal, standart. Yani ne bileyim ya, tuhaf. Öyle bayağıdır bir video çekmiyorduk. Dedim şöyle bir e, motovlogla tekrardan hem merhaba merhaba diyelim. Hem sokak sokak gezelim hem biraz sohbet edelim beraber. Uhuhu, yollar da kaymak gibi. Yalnız İngiltere'de temiz görüp görebileceğiniz en güzel yol bu. <laughs> Lan yemin ediyorum ne komik bir ülke ya. Bak gördünüz, o yol bitti artık. Bundan sonraki bütün yollar şey, Diyarbakır mayın tarlaları gibi, anladınız mı? Yani dikkatli olmazsınız gümbürtüye gidersiniz. Bak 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 yollara bak, neyse. Dayı koş be aslan dayım beni. Ah burada olsam çok güzel hala İstanbul'da sonbahar. Bugün iftara gideceğiz. O iftar videosunu da çekeceğim. Bakın izleyin arkadaşlar. İzlemeden geçmeyin. Ayıp yapıyorsunuz ha. Yemin ediyorum var ya, hiç yakışmıyor size ha. Ah burada olsam çok güzel hala İstanbul'da sonbahar. Ya sabah bir tane posta aldım, onu anlatayım size de canımız sıkılmasın. Etsy'de satış yapıyorum ben arkadaşlar. Güzel bir sipariş geldi. Ya aslında şöyle, ben şimdi shop'u yeni kurdum Etsy'de. Ee, arkadaşımın eşi bir şey beğendi, tamam mı? Yani bir şey beğendi. Ben de dedim ki dur, hani zaten parası önemli değil. Etsy'ye koyayım, Etsy'den sipariş et ki benim de şey olsun. Nedir onun ismi? Satışım güzelleşsin, anladın mı yani? Neyse ürünü ben koydum. Bayağı da ucuz fiyata koydum. Güzel de bir ürün. Yani dedim ki onlar alsın ben yollayayım işte, kargo beş yıldız on yıldız falan filan carçurt. Ya arkadaş kadın almamış. Amerika'dan bir kadın almış. yirmi beş pound da fiyat koymuşum. Lan neyse dedim dur bari hani satış olsun da bir iki ilklerde kazanmayayım. Ürün de güzel ha, ta antika yani neredeyse. Neyse e, postaneye gittim, bir güzel bantladım, çatladım, attım, yaptım, ettim falan fistan. Abi adam bir dedi gönderim ücreti altmış pound. Ulan ürün yirmi beş pound anasını satayım. Kara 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 düşünmeye başladım. Dedim ben ne yapacağım, ne edeceğim, anladın mı yani? Ne, yap- ne olacak yani falan demeye kalmadı. Dedim ki ben bu ürünü iptal ederim kardeş. Yani hani bir iki lira zararın olsa yine amenna yollarım. Maksat beş yıldız almak falan ama ıy, tenise mi gidiyorsun ya, Allah seni etmesin. E, olmadı, altmış lira ona ben bir ödeyeceğim, yemin ediyorum var ya oruçluyum, üç gün yemek yemem ha. Oğlum altmış lira ne demek lan? Bu nasıl bir para lan? Allah Allah. Ah burada olsa, aynen böyle bir olay geçti şeyimden sonra iptal ettim. Güzel de bir özür mesajı yazdım.
Dedim ki kusura bakmayın. Bu order e, gelmiyor. Çünkü dedim postaya verirken postacılar bunu kaybetmiş. Kendime de suç atmadım. Çünkü ben daha yeni bir şeyim ya, girişimciyim yani. Anladınız mı? Böyle ufak tefek şeyler olacak, başıma gelecek bilmiyordum. Amerika altmış lira almak nedir? Ürün de bir kilo ha. Yani böyle altmış yetmiş kilo göndersek yine neyse de böyle saçma sapan bir şey geldi işte başıma. Ama olsun, moral bozmaya gerek yok. Saat şu an bir buçuk. İftara kalmış üç buçuk saat. Bakayım dört beş yok. dört buçuk saat. Moralleri bozmuyoruz. Çünkü oruçluyuz. Anladınız mı? Gerek yok yani. Öyle tuhaf tuhaf işler işte yani. Ayıkabiliyorsunuz mu? Hadi kırmızı ışık yan. Yan, ekmeğe ihtiyacımız var. Ah burada olsam çok güzel hala İstanbul'da sonbahar. Ha dayı, kırmızıdan önce niye çıktın? Medet Cavit Daniyo bir de gözüyle oynuyor ha. Sen öyle vallahi billahi ya. Hah, kaldık burada. Ah. Ya ben senden sonra geçerim ya. Gri sen de bekle, ne olacak Allah Allah artistler ya. O Cavit Daniyo meme gitti, geçti ışıktan. Biz önde çıkacaktık. O Kamil yüzünden önde çıkamadık. Sanki tabakhaneye rak yetiştiriyor. Ah burada olsam çok güzel hala İstanbul'da. Teyze, teyze medet tahkiro teyze. Ona yürüyemiyorlar, yola atlıyorlar ya. Oğlum bak bak burada yaya geçidi var ya. Yemin ediyorum, o değil de yemin ediyorum arkadaşlar var ya, bu ülke o kadar tuhaf bir ülke ki. Geçen hafta yazdan beş gün yaşadık. Bak o kadar güzeldi ki hava mis gibiydi. Yemin ediyorum böyle var ya taş gibiydi. Taş, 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 taş. on numara bir hava vardı. Ama şimdi olmadı. Olmadı, olamadı, sevmelere. Oruçluyken ben ben değilim ha, bunu fark ettim. <laughs> Ağaçların güzelliğine, hele şunların güzelliğine, yemin ediyorum var ya, ilkbahar gelince bu ülkeyi var ya hiç terk edesim gelmiyor. Rengarenk, hayat dolu, cıvıl cıvıl. Ama kışın olunca da hiç sevmiyorum. Uy, dondum lan. Hadi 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 devam ki bro. La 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 la. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi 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 si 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 si. Ulan hamsi tuttum seni seni gidi seni sen. Oh yeah. Canım sıkılıyor ya. O değil de bugün iftar var. Allah'ım et yapacaklar. Ben et istemiyorum. Güzel bir Pilav olsun. Güzel bir salata olsun yeter. Pilav. La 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 la. Bu da böyle yapıyor. Bak terse döndü. La oğlum sen ruh hastası mısın? Ya sen nasıl bir insansın? On numara. Oh yeah. Arasından ne dedi? Ya yani bu, bugün de böyle iş yapıyoruz ama pazartesi günü genelde burada işin tadı tuzu olmuyor, biliyorsunuz mu? Bak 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 oğlum, burada dünyanın en hızlı motorcusu var lan. Kahpe seni. Herkesin en önünde benim olmam lazım kardeş. O değil de dün burada böyle saunaya gittim. Oruçlu oruçlu biraz zor oldu ama sauna şey yani. Buhar odasına gittim. Ulan arkadaş ne güzel bir şeydi bu ya. Bir daha gideceğim. Haftada en az iki kere gitmem lazım. Çok sıvı kaybetmemem ama ee, ya, bir şeyler kaybetmem lazım yani. Ama çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Harika bir şeydi. Fevkaladenin fevkindeydi. Ya ben çok sevmiştim şayet. Bir gittim böyle oturdum o sıcakta. Ah, keşke bugün gitseydim. Bak hava da kötü. Dün çalışsaydım bugün gitseydim. Ne güzel olurdu be. Hemen şurada bir yerde dur lan. Ben gideyim onu öğreneyim de. Gideyim kaydolayım oraya. Çünkü e, biraz paralı biliyorsunuz mu? Yani aslında paralı olmasa güzel olacak ama. <laughs> Lan soğuk. Ben oradan ge şimdi nasıl yapalım biliyorsunuz mu? Trafikte burada nere akar nere akmaz. Dere kay dere, iki ucu bir yere, iki ucu bir yere. Nurcan beni de götür senin gittiğin yere. Nurcan beni de götür senin gittiğin yere. Oy Nurcanım Nurcanım kurbandır sana canım. Bak yine gittik kırmızıya yakalandık, gördün mü? Oy Nurcanım Nurcanım kurbandır sana canım. Ne dedin de darıldım. Gel sana gel sana gel sana küçük hanım. Lan bu şarkı nereden geldi aklıma? <laughs> Ya açken ben ben değilim. O nasıl bir şey lan? Kambur musun? Montunun şeyi mi öyle? Saçlara bak. Ulan tipe bak. Değişik. Yani yargılamak için demiyorum. Değişik, güzel, hoş bir tip. Ay, araba ehliyetine çalışıyorum arkadaşlar. Yakında e, şimdi vatandaşlığı aldık. Araba ehliyetini de alırsak var ya. Oy Nur canım, Nur canım, kurbandır sana canım. On numara olacak. Artık bu e, motordan kurtulacağım. Niye derseniz şimdi Amerika'da olsam full motor çalışırım, anladınız mı? Hava sıcak, güzel falan filan on numara. Ama arkadaş bu ülke öyle değil ki. Sanki her an kar yağacakmış gibi bir hava var. İleride sis var ya. Böyle şaka olabilir mi ya? Yemin ediyorum ya. La oğlum daha hadi lan. La oğlum müşterinin yemeği soğudu lan. Müşteriler de çok tuhaf. Yemin ediyorum gidiyorum. Kadın kapıda bekliyor, tamam mı? Buradaki birçok e, pencere yani kapı e, böyle cam, tamam mı? Böyle yarısı yarısı dediğim şöyle bir karış metrelik şöyle yukarıdan aşağıya cam yani görebiliyorsun. Arkasındaki o e, silülit, selülit, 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 selülit.
Neyse, o arkasındaki şeyi görebiliyorsun. Arkada kapıyı çalıyorum. Bir dakika sonra açıyor gerizekalı. Ya yemin ediyorum bak, bu İngilizler nasıl dünyaya kafa tutmuşlar anlamadım. Ya bir memleketin yüzde altmışı mal olabilir mi ya? Mallar ya resmen. Kod diyorum. Bak beş kere aynı adrese yemek götürmüşüm, tamam mı? Her siparişi götürdüğümde benim bir kod almam gerekiyor. İki haneli lanet bir kod. Ama geri zekalı diyorum ki can I have the code please? Code? Ha, ne kodu diyor. Anladın? Anladın mı? O, o kod. Geri zekalı. Yemeği onaylamam lazım. Beş dakika beni tutuyor orada. Sonradan jeton düşüyor aptalın. Ne yapıyor biliyor musun? Ha, code, one minute diyor. Beş dakika sonra geliyor iki haneli kodu getirmek için. Embesilin çocukları. Bak sinir oldum ya. Keşke aklıma gelmeseydi. Öf. Yürü lan. Yürü lan. Artistler. Yemin ediyorum beni benden alıyorlar ya. Alt tarafı bir yemek gelmeden kodunu öğren. on sekiz mi? on sekiz, on eight aklında tut, kapıyı aç. Neyse çok e, sinirlendim, sakinim. Evet. Ee, bu arada da McDonald's boykot ya, gitgide <laughs> menüyü bir nokta on dokuz kuruşa düşürmüş. <laughs> İflas edesin mal McDonald's. bir nokta on dokuz ne lan, çalışma daha iyi. <laughs> Ee, yani genel olarak demiyorum, boykot etmeyenlere diyorum, anladın mı? Onlar mı? Boykot edin abi. İngilizler bile, e, İskoçyalar, Fransızlar, Almanlar bile İsko-, e, İskoç ediyor diyecektim. Boykot ediyor, siz de edin abi. Hayvan severe bak, hayvan severe. Bu da hayvan sever niyatten yok mu? Buraları da hiç sevmiyorum. Yeni yapıldı, saçma. Daha burada oturanlar bile kendi adreslerinde nerede olduklarını bilmiyorlar ya. İnşallah giriş kattır, hiç uğraşamam. Çünkü apartmana buradan giriyorsun, ev şu köşede. on sekiz. Bakalım neresiymiş. Aynen bu köşe olması lazım diye tahmin ediyorum. elli bir oradaysa buradır. Bakayım. Aynen on sekiz. Hem de giriş kat hem de kapı burada. <laughs> Neyse yere bakarak şey yapayım da çünkü edit kullanmayı bilmediğim için kadının yüzünü çekmek istemiyorum. Çok soğuk. Aynen şöyle yere doğru bakayım şöyle. Bakalım bunun kodu hazır mı? Ha işte. Hello. That's for you. ninety-six. Thank you so much.
Görüyorsunuz değil mi? Bazıları da konuşma özürlü. Yani embesil. Anası sıçmış öyle bırakmış. Ne şeyi öğretmiş, ne thank you demeyi öğretmiş. Anası bunu sıçmış köşede. Tamam kızım demiş. Zaten sen artık bu saatten sonra yaşayabilirsin. Kız da yaşamaya başlamış. Böyle insanları sevmiyorum. Sen bir thank you der. Zaten hani tipste gözümüz yok. Kendi işimizi yapıp paramızı alırız da insan bir thank you der. Ama burada ne çıkarıyoruz arkadaşlar? Şimdi bir insan anası sıçıp sizi şu köşeye bırakırsa ne olur? O köşede filizlenirsiniz. Yani çünkü her bokun içinden de bir hayat doğabiliyor. Ah, şekil A'da az önce gördüğünüz gibi yani. Anası sıçmış, insanlarla nasıl konuşacağını öğretmemiş. Kendisinin insan olduğunu öğretmemiş. Ama işte yaşıyor. Aynı aynı havayı Rabbim şey, aldırıyor bize. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Neyse, sinirlenmeye gerek yok arkadaşlar. Günümüze devam ediyoruz. Daha iftara nereden baksanız beş saat var. Bakayım kaç saat var. Saat iki desek. Aa, az kalsın oraya giriyordum. Ee, saat iki desek dört saat var. Bugün altıyı üç geçe okuyacağız. Yani saat kaç şu an? iki. üç saat sonra yola çıksak saat beş olur. Ee, bir saat yol sürse altı, aynen tam iftar saati oraya yetişiyoruz. Aynen, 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 çok güzel. Çok güzel. Benim kuzenim ilk başta burada oturuyordu. Burası e, bir artı sıfır ev. <laughs> Çok, çok komik. Gel gel B M W gel. Vallahi denen Meryana. Bu ne ambulans? Senin önünde biri var. Ben de senin önüne geçeyim. Ne olacak? Hatta ben en öne geçeyim. Tamam mı? Yol hakkı benim. Uuu, dondum. Yemin ediyorum dondum. Az önce içeri girdim. Şey, sipariş aldığım yere kaloriferleri yakmışlar. Dedim ısınayım. Ee, tam böyle elimi kaloriferin üstüne koydum. Sipariş geldi. Neyse. Görüşürüz bir sonraki siparişte. Arkadaşlar beraber son bir tane daha sipariş alalım. Bakın şimdi size göstereceğim. üç sipariş daha ortalama bir saat olmadı. on bir lira. Şimdi beş liralık bir tane daha var. Ne yapıyor yani? on altı liralık bir sipariş yapmış oluyoruz. Bir saat içinde yani. E, gününüz güzel geçerse şu gördüğünüz delivery kampanyaları size bir saatte on altı ila yirmi lira para arası para kazandırabiliyor. Bazen dokuz lirayı zor kazanıyorsunuz. Yani size bunları söyleyeyim de sonra vay abi biz sana güvendik, İngiltere'ye geldik, bu app'i açtık, saatte beş lira zor yapıyoruz demeyin. Valla I don't care yani, anladınız mı? Şimdi buranın en büyük marketlerinden biri olan Morrison'a gideceğim. Bu Türkiye'de de var galiba diye düşünüyorum. Çünkü kaliteli bir marka, anladın mı? Çok da pahalıya satıyor. Ben buradan alışveriş yapmıyorum. Önceden çok iyiydi ama çok pahalıya satılıyor. Şu ileride Lidl diye bir yer var. Almanların markası, efsane güzel. Gidiyorsun var ya, hatta benim bir önceki iftar videomu izlemek isteyenleri e, bir sonraki önceki neyse artık videomu izleyebilirler, görebilirler. beş liraya oradan neler alıyorum neler, aklınız durur. Haftalık mutfak şeyini çıkarıyorum neredeyse.
Şu karşıda gördüğünüz yer Pure Gym, yedi yirmi dört saat açık. Eğer burada eviniz yoksa, e, evinizde sıcak su yoksa e, tek seferlik gelip bir iki lira verip bu gym'e girip istediğiniz kadar gym yapıp sonra çıkıp duşunuzu alabiliyorsunuz. Ha ben aylık istiyorum diyorsanız da aylık da çok ucuz. yirmi bir lira, yirmi iki lira. Gördüğünüz iki tane bacı kardeşimiz içeri girdiler. Şimdi gym yapacaklar. E, çok ucuz yer ve çok güzel, yedi yirmi dört saat açık. E, yirmi üç lira verirseniz İngiltere genelindeki bütün Pure Gym'leri de kullanabiliyorsunuz. Buradan bedava reklam yapmış oldum. Bunu niye yaptım bilmiyorum ama <laughs> ben insan seviyorum. Şimdi ablacığım bak. Aynen güzel yürüyorsun. Tamam hoş. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Bak şuraya gireyim. Aynen şunu şuraya böyle park edeyim. Aynen Johnny aynen. Hiç kapatmayacağım. Şu siparişle beraber götürelim. Sonra bir veda edelim. Güzel vlog oldu. Sizlerden like'ları istiyorum. Bana like'ları atın. İnşallah şu kaskımı çıkarttırmazlar. Bunlar da tribe giriyorlar. Yani gelip burada ne hırsızlık yapacaksak yani. Sorry ben çıkarayım ben de. Neyse ben geri takayım da hiç umurumda değil ya. yetmiş üç otuz sekiz inşallah hazırsındır. Bakalım bu değil. Vallahi hazır değil. Tüh, keşke gelmeseydim buraya ya. Niye geldim ki ya? Ya da şurada da olabilirler. İhanete uğradık arkadaşlar. Yani o bakın yirmi küsür dakikadır bekliyorum. Morrison alır mıyım lan ben bir daha seni? Kahpe. Tek koskoca markete tek bir tane kadın koymuşlar. O da embesilin evladı gibi çalışıyor resmen. Orderler de öyle üçlü beşli değil ha, büyük büyük. Yani içeri gittim, on dakika sonra kadın geldi, elinde bir tane siparişi tamamlamış. Ya diyorum tek mi çalışıyorsun şu sektörde, yani şu sektör dediğim işte delivery paketlemeyi yapan. Ya evet ben tek çalışıyorum, beklemenler. Bekler mi ya teyze, teyze medet, takir o teyze medet, anlamaz ya. Allah Allah abi, belli bir yaştan sonra milletin elinden bazı yetkileri alın ya. Vallahi billahi neyse acayip sinirlendim, canımın moralimi sıktı ya. Neyse. Böyle saçma bir şey. Yoksa alacaktık siparişimizi, ne güzel bir saatte on altı liramızı yapacaktık. Bakın saatte on bir liraya düştü, gördünüz mü? Niye? Embesil bir tane aptalın yüzünden bu. Ama o hoş, şimdi artık kampanya kaybedecek. Ben ortalama yirmi dakikadır bu sipariş benim elimde bekliyorum. Şimdi ben iptal ettiğim için hem de yakında atıyorum oradan alıp şu travell şuradaki binaya götürecektim. Yani ne bileyim, anladın mı? Şimdi bana beş küsür veriyordu. Şimdi büyük ihtimal benden sonraki alacak şoför ee, ortalama yedi sekiz lira alacak. Helal hoş olsun. Hatta inşallah o geldiğinde de hazır olmaz ki başka birine ya on iki liraya gider. Yani kampanya zarar etsin de etsin. Yani koskoca market. Zaten o markette iki sipariş gelse biri reyonun bir ucunda, diğeri reyonun diğer ucunda olsa onu tamamlaması on dakika sürüyor. Bu gerizekalının çocukları, embesilin evlatları, bilmem nenin israfları Neyse ya, sakinim ya. Allah hiç canımı sıkmayacağım. Gideyim şuraya motoru biraz park edeyim de. Ya bugün böyle bir video çektim arkadaşlar. Ya genel olarak bir vlog videoları çekeceğim. Yakında merkeze falan ineceğiz. Yani takip edin eğer beğeniyorsanız. Yani böyle sohbet muhabbet. Hem İngiltere'yi geziyoruz beraber hem de falan filan, anlatabiliyor muyum yani? Hadi hadi. Ne farın çalışıyor ne bir şeyin çalışıyor. Polis seni nasıl durdurmuyor ya? Allah Allah. Aynen o değil de açlık kafama vurdu. Açlık başımda duman. İlk aşkım ilk heyecan. Açlık başımda duman. İlk sofram ilk heyecan. Okundukça kaçan. Akşam ezanı mısın? Bak görüyorsun değil mi ne yapıyor bak. Embesilin çocuğuna bak ne yapıyor. Ya senin o sana ehliyeti veren adamı doğuran ebenin, onu da doğuran müjdeleyen ebenin gelmişiyle beraber geçmişine, yani sizi böyle varoluşunuza kadar ki doğuran ebelerin ben ızdırabına tüküreyim ya. Abi bu ülkede bu kadar mı mal şoförü? Türkiye'nin gözünü sevin arkadaşlar. Türkiye'nin gö- trafiğini de sevin, gözünü de sevin, her şeyini sevin ya. Yemin ediyorum Türkiye'nin en acemisi buranın yani en profesyoneline eşdeğer ya, yemin ediyorum ya, vallahi billahi ya. Medevananıyor ya. Vallahi sinirlerim bozuldu ya. Mal yolun ortasında geri geri gelmeye çalışıyor ya. Burası da polis karakolu ha. Ha mede vananıyor meme. Allah Allah. Neyse polisler jandarma çiçektir. <clears throat> Günümüze devam edelim. <laughs> Açlıktan psikolojim bozulmuş olabilir. <clears throat> Diyeceksiniz ki yaramıyorsa tutma. Aslında yarıyor. Trafiğe çıkınca işin rengi değişiyor arkadaşlar. Yoksa dün mesela iftar yaptık. Tam iftardan bir buçuk saat sonra yemek yedim. Anlatabiliyor muyum? Yani sigaramı içtim. Sıkıntı yok. Neyse. Evet arkadaşlar. E, izlemeyeceksiniz de izlerseniz hepinizin eline koluna sağlık. Hadi görüşürüz.